Kestane Serbest Okuma Metni Cevapları ve Soruları Ferman Yayıncılık 8. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Sayfa 79, 80, 81, Doğa ve Evren Teması, Kestane Serbest Okuma Metni Cevapları, 8. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Ferman Yayınları Sayfa 79 Cevabı, Kestane sonbahar aylarının sonuna doğru caddelerdeki yerlerini alarak kışın habercileri olur kestaneciler. Havaların iyice soğumasıyla birlikte her köşe başında küçük sobalarıyla nostaljik bir görüntü oluştururlar. Neredeyse hepimizin kokuyu takip ederek bulabileceği tezgahlarda satıcıların "kestane kebap" diye bir yandan bağırıp bir yandan pişirdiği kestaneler, çocukluğunuzun en güzel tat ve kokularından birisidir. Kestane, kayıngiller olarak adlandırılan ağaç familyasındandır. Yediğimiz kestane ise bu ağacın tohumudur. Kışın severek tükettiğimiz bu tohumlar sağlığımız için de son derece faydalıdır. Kestanenin kültürümüzdeki yeri ise apayrıdır. Özellikle soğuk kış akşamlarının vazgeçilmez atıştırmalığı olan kestane eskiden, henüz kaloriferli evler bu kadar yaygınlaşmadan çoğunlukla evdeki sobanın üzerinde pişirilirdi. Şişkin bir göbeğe benzeyen bombeli kısmından bıçakla çizilerek sobanın üzerinde 10-15 dakika pişirmek bu keyifli lezzete kavuşmak için yeterliydi. Sadece kebabı mı? Kestane şekeri, kestane püresi, kestane ezmesi gibi değişik şekillerde sofralarımızda, tatlılarımızda, pastalarımızda kullandığımız kestane mutfağımıza ayrı bir lezzet katar. 8. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Ferman Yayınları Sayfa 80 Cevabı. Kestane çoğu sert kabuklu yemişlerin aksine vitamin ve mineral açısından zengin bir besin kaynağıdır. Yağ oranı düşüktür ve sindirim sistemimiz için son derece faydalı lifler ile B1, B2 ve C vitaminlerini de bol miktarda içerir. Aynı zamanda güçlü bir antioksidan olan kestanenin, kansere karşı da koruyucu etkisi de var. Demir, kalsiyum, magnezyum, mangan, fosfor ve çinko gibi mineraller bakımından da zengin olan kestane tam bir potasyum deposudur. Buğday ununda gluten adı verilen bir madde bulunur. Alerjisi olan ya da çölyak hastası olan kişiler bu unları tüketemez. Kestane gluten içermediği için un olarak da kullanılabilir ve gluten duyarlılığı olan kişiler tarafından da rahatça tüketilebilir. Ancak yüksek karbonhidrat içermesinden dolayı fazla miktarlarda kestane tüketimi kan şekerinin yükselmesine neden olabilir. Bu yüzden şeker hastalarının yedikleri kestane miktarına çok dikkat etmeleri gerekir. Ilıman bölgelerde yetişen kestane ağacının 16 değişik türü bulunmaktadır. Boyu 30 metreye kadar uzayabilen kestane ağaçları 500 yıl yaşayabilirler. Bu nedenle kestaneler Anadolu ormanlarının en görkemli ağaçlarındandır.
Türkiye'de yetişen tek tür olan Anadolu kestanesi, Kuzey Anadolu kıyılarından Marmara bölgesinin içlerine ve Ege bölgesine kadar geniş bir alana yayılmıştır. Anadolu kestanesinin Grekler tarafından Yunanistan'a götürüldüğü, oradan da İtalya ve diğer Akdeniz ülkelerine yayıldığı bilinmektedir. 8. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Ferman Yayınları sayfa 81 cevabı. Ekim ve Kasım aylarında hasadı yapılan kestanenin meyvesini, dikenli kabuğu, kupulası nedeniyle ilk bakışta tanımak zordur. Ağaçtan düşürülen kestanelerin hem üzerlerinde dikenleri vardır, hem de tadı biraz acıdır. Dikenli kabuğun düşmesi ve tadındaki acılığın giderilmesi için toplanan kestanelerin üzeri toprakla örtülür. Kestane belli bir süre sonra topraktan çıkarılır, dikenli kabuğu soyulur ve soframıza kadar gelir. Ülkemizdeki kestane üretiminin yaklaşık %70'i Ege bölgesinde gerçekleştirilir. En çok Aydın'da yetiştirilir ve bu kestaneler çok kalitelidir. Bursa'nın tadına doyulmaz kestane şekeri, Aydın kestanesinden üretilir. Aydın'dan sonra İzmir, Kastamonu ve Sinop kestane üretiminde ilk sıralarda yer alır. Sonbaharda toplanıp kışın tükettiğimiz kestanenin ağacı da değerlidir. İtalya'da fıçı yapımında kullanılan kestane ağaçları, mobilya ve dekorasyon alanında da tercih edilmektedir. Sağlam ve dayanıklı yapısından dolayı bahçe çiti yapmak için en çok kestane ağacı kullanılır. Kestane ağacının en büyük özelliklerinden biri de yaşlanan ağaçların parçalanarak dökülmesidir. Ağaç parçalanmaya başladığında kökten çıkardığı dallar sayesinde yeni ağaçlar yetişir. Kestane ağacının dökülen parçaları yapraklan, dallan ve tohumlan çürüyerek toprağa karışır. Humus adı verilen bu doğal gübre özellikle çiçek yetiştiricileri tarafından sıklıkla tercih edilir. Ve son bir uyarı, parklarda, bahçelerde sık sık karşımıza çıkan bir başka kestane ağacı daha vardır. Severek yediğimiz kestaneden daha iri ve tombul tohumları olan bu kestanelere at kestanesi adı verilir. Sakın görüntüsüne aldanıp at kestanesi yemeyin. Bu tohumlar zehirli ve sağlığımız açısından son derece tehlikelidir. Cevap, bu sayfada herhangi bir soru bulunmamaktadır. 8. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Ferman Yayınları Doğa ve Evren Teması sayfa 79, 80, 81 Kestane Serbest Okuma Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.